Okey, herkese merhaba. Hemen bakalım piyasaya ne var ne yok. Şimdi dün ne dedik? Kafasını yukarıya kaldırdıkça satış yapılabilir dedik. Bugün yine satış yapmanız mümkün bu bölgeden. Okey. Dün, okey. Pazartesi buradan U dönüşü bekliyoruz dedik. Aşağı U dönüşü yaptı. Kafasını tekrar kaldırdı. Şimdi paralel çizgideyiz. Aşağıda ne var? Kanal dibi var. Dolayısıyla yani piyasanın bu bölgeye inmesini, şu bölgeye inmesini istiyoruz. Bu hafta içerisinde buralara gelmesini bekliyoruz. O yüzden satış yapacağız. Um, kafasını da bugün yukarıya kaldırdıkça satış yapabilirsiniz. U dönüşlerinde giriş yapabilirsiniz. Şu temiz bir U dönüşü. Okey. Aynı zamanda şu günlük pivotun kırılması. Okey. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Ya burada gireceksiniz. Okey. Ya da kafasını biraz yukarıya kaldıracak. Ne yapacaksınız? Günlük pivot ya da beyaz çizgide tekrar satacaksınız. O kadar basit. Okey. Sterlin dolar aynı mantık. Okey, bu çizgiyi zaten belirlemiştik. Okey. O yüzden bir yaramazlık yok burada. Um, pazartesi de çizdiğim çizgi şuydu. Dedim ki bu ve bu, şu gan ve burası arasında satış gelir diye piyasa aşağı doğru satıyor. Yapmanız gereken şey orada U dönüşlerinde girmekte. Okey, bu temiz bir sinyal. Şu temiz bir sinyal. Okey. iki, üç tane bu temiz bir sinyal. Bu temiz bir sinyal. Yani hafta pivota kadar gidecek yeri var güzel güzel. Okey. Kafasını tekrar kaldırırsa yine buralarda satabilirsiniz. Beyaz çizgi, gan çizgisi aşağı doğru inebilirsiniz. Dolar yen. Okey, dolar yende dolar yende biraz tahminimizden aşağı indi. Okey, çünkü iki çift dip şu bölge vesaire bekliyorduk. Okey, bunun biraz daha altına indi ama kötü bir şey yok burada. Dolar yende ben söyleyeyim ne yapacağımızı. Dolar yende doksan altıda alacağız. Okey, doksan altı, doksan altı, on, şu aşağı doğru, şu gan çizgisine geldiği zaman almamız lazım. Okey. Burası da kötü bir yer değil. Ne yapacağız? İki yerde de U dönüşü bekleyeceğiz. Hem burada hem burada. Ama aşağı biraz daha soğuk alacak bana sorarsanız yeri var. Bir saatliğe bir bakalım. Bir git gel yapalım. doksan altı sıfır dokuz. Okey. Okey, bundan inecek yeri var. Dediğim gibi dört saatlik grafikte yerimizi ayarlıyoruz. Okey. Şurası ve burası kırılmanın seviyeleri, yani kırılmanın hedef bölgeleri. Tamam. Yukarıda desteği kırdı gördüğünüz gibi. Mavi noktalı çizgi aşağıdaki hedefler. Tamam. Dolayısıyla piyasa bu bölgeyi görmek isteyecek. Şu bölgeyi görmek isteyecek. Okey. Bu bölgeyi görer, görürse burada satın alacağız. Tamam. Burada artık bu paritede U dönüşleri bekliyoruz. Tamam mı? Bu U dönüşlerini burada bekleyeceğiz. Ee, şöyle yapalım.
Alıp bunu yukarıya çıkarsak şöyle kanal ta aşağı doğru iner miyiz ki? Okey, şunu kaldıralım. Tamam. Gerek yok. Şöyle yapacaksınız. Okey. Gördüğünüz gibi hedef bölgesi aynı zamanda kanal dibine denk geliyor. Tamam. Bir şey daha çizeceğiz burada. Birkaç çizgi daha çekelim. Aslında birkaç çizgi daha çekmeye gerek yok. Dediğim gibi şurası kanal dibi. Buradan alım reaksiyonu gelecek. Okey. İkinci gelecek yerde Gann çizgisinin olduğu yer. Bariz. Tamam. O yüzden buradan U dönüşü evet bekleyeceğiz. Direkt nokta alım yapabilir misiniz? Bana sorarsanız yapılır. Buradan, buradan yine nokta alımı yapılabilir. İkisinde de. Okey. Çift dibe kadar yuvarlanırsa burası ama çift dipten önce alacak yerimiz var. Okey. O Gann çizgisinin bulunduğu yerde burası doksan altı bölgesi dediğim gibi. Tamam, buraya gelirse kesin alıyoruz. Kanal dibinden buradan yine alış meyilli olacağız. Buradan da U dönüşü, buradan da U dönüşü. Dolar yeni bence takip etmenizde fayda var. Okey. Okey. Şöyle yapalım. Gelelim dolar franka. Vah. Dolar frank. Bunda ne yapacağız? Okey, burada yukarıya doğru kırılma var. Bunu takip ettiyseniz elveda öpücüğü bakın yukarıya kırıyor. Elveda öpücüğü yukarıya doğru gidiş, yapacak bir şey yok. Bunda da şu temiz bir sinyal. Şöyle yapabilirsiniz. Gel yapalım. Burada işleme girilebilir. Şunu ya da on beşe çevirelim bir. Ve oradan bir bakalım. Okey, bu da dolar frank on beş dakikalık grafik. Okey, bu temiz bir sinyal gördüğünüz gibi. Buraya kadar çıkacak yolu var daha biraz da. Günlük pivot gördüğünüz gibi haftalık pivot. Şu aralık direnç bölgesi olacak. dört saatlik grafiğe bakacağız. Tamam mı? Dikkat ederseniz doksan iki doksan, on beş dakikada da doksan iki doksan. Okey, hem hedef hem günlük pivot. Dolayısıyla burada bir ilk direnç olacak. Buradan bir geri kayma bekleyebiliriz. Daha sonra da alıma devam edebiliriz. Okey. Önce bırakın geri kaysın. Sonra alım yapmamız lazım. Şuna da bir git gel yapalım. Bir saatlik grafik. Bugün platformda bir git gel problemi yaşıyoruz. Okey. Refresh problemi, o yüzden biraz gecikiyoruz.
Tamam. Şimdi burada elbette almıyorsunuz. Burada aldıysanız iyi. Yani stratejiyi biliyorsanız, teknik analizi biliyorsanız, bunu takip ettiyseniz biliyorsunuz ki kırılma var, hedef burası. İlk anda kendinizi kollayacaksınız. Yukarıya gidecek yeri var, biliyorsunuz ki günlük, haftalık pivot hedef bölgesi olacak. Daha önce piyasa nereden satmış? Buradan satmış. Dolayısıyla haftalık yerine neyi alacağım? Günlüğü alacağım hedef olarak. Okey. Bariz yani. Tamam. Dolar frank'ta o, o yüzden yapabileceğiniz şey, şuna bir refresh atalım. Biraz yavaş çalışıyor. Yapabileceğiniz şey anca geri kaymada tekrar almak. Tamam, geri kayınca elveda öpücüğünde vesaire durumunda. Tamam. Okey, gelelim diğer pariteye, altına. Şimdi okey, dün ne dedik altında? Kafasını kaldırdıkça bunu da satacağız dedik. Bir ihtimal e, dün neyimiz vardı? Dün çizgimiz şuradan geliyordu biliyorsunuz. Tamam, şöyle mavi çizgimiz vardı. Ya yukarıdan elveda öpücüğünden, yukarıda elveda öpücüğü buralardaydı. Kafasını yukarıya kaldırdıkça ya da U dönüşlerini de satacağız. Okey. Aşağı doğru takip ediyorsunuz. Şu temiz bir U dönüşüydü. Çünkü kafasını yukarıya kaldırmadı. Kafasını yukarıya kaldırmadığımız zaman ne yapacağız? Temiz U dönüşleri. Bu bir. Şu iki. Tamam. İki tane temiz U dönüşü altında vardı. Şimdi bugün ne yapacağız? Git gel yapalım. Şöyle. Okey. Ne yapacağız? Kafasını günlüğe kaldırırsa tak yine yapacağız ya da yine temiz U dönüşlerinde gireceğiz. Yapacak başka bir şey yok. Eğer kafasını kaldırmazsa temiz U dönüşlerinde gireceğiz. Okey. Elbette en güzel girişler her zaman elveda öpücüğünde. Niye? Çünkü riskiniz daha az, stopunuz daha yakın. Burada şimdi kafasını kaldıracak yeri var altının. Tamam, çünkü bakın şu çizgiyi geçmişten çizmiştik. Löp diye çizginin üzerinden sekti. Okey. Ta geçmişten gelen bir çizgi biliyorsunuz. Şunu biraz daraltayım. Şu çizgi. Okey. Ta geçmişten çizmiştik bunu hatırlıyorsanız. Okey. Geldi tekrar burayı öptü. Bakın aynı zamanda kanal dibine denk geliyor. Gann çizgisinin olduğu bölgeye denk geliyor. <clears throat> Teknik olarak çizdiğimiz çizgi hatta Gann'dan falan çok daha, yani indikatörlerden çok daha keskin. Şimdi yapması gereken şey tam kafasını biraz yukarıya kaldırmak, tekrar aşağı doğru akabinde satmak. Aşağı inecek yeri var bunun. Aşağı gitmek isteyeceğiz. Kafasını her kaldırdığında yukarıya gön şey yani yukarıya her kafasını kaldırdığında tekrar satış verebilirsiniz. Günlük pivot <clears throat> bunun için iyi bir yer. Um, şuna git gel yapalım, yine rayına otursun. Günlük pivot yukarıda gördüğünüz gibi şimdi bir rayına oturursa olacak. Heh. Günlük pivotta okey. Gann çizgisinde tekrar stop çizgimizde zaten stop çizgisine bakın gelmiş satmışlar. Okey. Dolayısıyla kafasını biraz daha kaldırırsa yine satacağımız yer var. Okey, şu günlük pivotla aylık pivot Gann bölgesi olduğu gibi. Okey. Okey, günlük analiz bugünlük bu kadar. Paritelerde ve altında işlemlerinizde başarılar.